Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Terra Classic Coin'indeki son durumları aktarmaya çalışacağım. Aynı zamanda yakımda ne durumdayız onu da yine sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, şu anda hacmimiz yüzde yirmi üç azalmış durumda. Ee, dün gece attığımız videoda bu altmış altı milyondu. Burada bir e, yine düşüş devam ediyor. Daha da e, artarak devam ediyor arkadaşlar. Aynı zamanda market değeri de yüzde iki nokta otuz yedi düşmüş durumda. E, aynı şekilde burada da yine e, sirkülasyona, dolaşıma arz eklenmeye devam ediyor. Bu sayıların artık eşitlenmesi gerekiyor. Fakat aradaki farkı görüyorsunuz. Hala çok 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 fazla e, fark var arada. Bu yüzden e, yine bu yakımların bir işe yaramadığını görüyoruz. Bunlar eşit olsaydı e, veya hani yüzde seksen e, dolaşımdaki arz, işte toplam arz yüzde yüz, arada yüzde yirmilik bir fark olsa e, yine yakımlar daha faydalı olurdu. Fakat şu anda arada çok fazla fark olduğu için e, bu yakımlar bir işe yaramıyor arkadaşlar. E, şimdi bir grafiğimize bakalım. Grafikte ne durumdayız? Grafikte şu anda arkadaşlar Bitcoin'e oranla lunc çok ciddi bir yükseliş gerçekleştirdi. Güzel bir tepki verdi açıkçası. Ee, Bitcoin'deki düşüşü görüyorsunuz. Saat gece ondan itibaren e, büyük bir düşüş geldi. bin dolarlık bir düşüş gördük. Fakat e, lunc için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Lunc'ta e, yine saat on seviyelerinden itibaren bir kırmızı yakım gerçekleşmiş. Fakat sabah saatlerinde, sabah yedi itibariyle lunc buna bir e, tepki gösterdi. Buradan bir tepki görerek bu kendisini biraz daha yukarıya atmayı başardı. E, bu seviyede bir yükseliş geldi arkadaşlar. E, şu andan sonra ne olur peki? Şu anda hedefimiz tabii ki önce mavi direnci kırabilmek. Bu e, daralan üçgenin direncini kırabilmek. Daha sonrasında da on iki yüz seviyelerine bir test gelmek, test e, görebilmek. Fakat bu tabii ki on iki yüz seviyelerine çıkması şu anda zor gözüküyor. Bunun sebebi e, bugün eğer böyle bir yükseliş gelmezse yarın ben bu yükselişin zor olacağını düşünüyorum. Çünkü yirmi yedi Temmuz'daki Fed faiz kararı art, e, artışıyla beraber hem Bitcoin hem diğer altcoin'ler hem altın, e, diğer yatırım araçlarından biraz insanların uzaklaşacağını, dolara dönecek, dönebileceğini düşünüyorum. E, bu sebeple burada da yirmi altı Temmuz öncesi yükseliş gelmezse eğer yirmi altı Temmuz'da da ben düşüşlerin devam edebileceğini, büyük bir satış baskısı olabileceğini düşünüyorum. Ee, şu anda doksan sekiz yirmi sekiz seviyelerine geldi. Bu seviyeleri belki on seviyelerini görebilir.
E, bugün eğer on seviyelerini görürse tabii ki bizim için iyi bir şey olur. Fakat bu daralan üçgenin içerisinde devam etmesi durumunda maalesef düşüş devam edecektir. En azından yirmi yedi Temmuz ve yirmi yedi Temmuz sonrası belki bir iki gün daha devam eder. E, tabii ki alt desteklerimiz var. Alt desteklerimiz şu anda doksan bir yetmiş sekiz, yani doksan iki seviyeleri diyebiliriz. Bu doksan iki seviyelerinden, e, olası bir yirmi yedi Temmuz düşüşü sonrası yirmi sekiz Temmuz'da güzel bir destek bulup daha da yukarılara sert bir şekilde patlayacaktır. E, şöyle bir R S I'ye bakalım. Saatlik yukarıya doğru, e, yönlenmiş durumda. Aynı şekilde dört saatlikte de aşağıdan yukarı yönlü bir hareket görüyoruz. Günlüğe bakalım. Günlük stabil ilerlemeye devam ediyor arkadaşlar. E, durumlar bu şekilde kısaca. Şöyle bir Bitcoin'deki, e, duruma bakalım. Bitcoin'de hacim yüzde dokuz artmış. Aynı zamanda markette de yüzde üç nokta altmış üçlük bir düşüş görüyoruz. E, tabii ki Bitcoin'in düşüşüyle beraber diğer altcoin'ler de düşmeye devam ediyor. Bu yüzden de, e, tabii ki markette büyük bir kırmızı görüyoruz şu anda. Görebileceğiniz üzere. E, bütün coin'ler hemen hemen kırmızıya dönmüş durumda. Bazıları işte sıfır bir artmış. Şu yakıma bir geçelim arkadaşlar. Yakımda da şu anda bir milyar iki yüz altmış sekiz milyonluk bir yakıma, e, ulaşmış durumdayız lunc coin için. E, tabii ki bunlar daha, e, Terra Money, yani Terra ekibinin ve aynı zamanda Binance'ın hiçbir desteği olmadan yapılmış yakımlardır. E, şurada görebileceğiniz üzere luncdao iki yüz, iki yüz elli altı milyon, Max, e, borsasında beş yüz otuz üç milyon. Tabii bunu yapanlar da yine Terra komünitesinin kendi kullanıcıları. İşte burada yine görebileceğimiz üzere Binance kullanıcıları ve aynı zamanda KuCoin kullanıcılarının yakımlarını görüyoruz. Yani bu yakımlar genel olarak destek görmeden, e, insanların kendi başlarına yapmaya çalıştıkları yakımlar arkadaşlar ki zaten görebileceğiniz üzere çok büyük miktarlar değil, milyonluk yakımlar. E, şu anda arz trilyonları bulmuş durumda. Bu sebeple bunlar zaten çok bir işe yaramıyor fakat sayı açısından değil, insanların ümidi açısından bu yakımlar yapılmış durumda. E, durumlar bu şekilde arkadaşlar. Şu anda Binance'ten ve Terra ekibinden, Terra platformundan bir açıklama gelse mesela bir nokta ikilik yakım için çok büyük yükselişler gelebilir. Aynı zamanda kendi ya-, kendilerinin de biraz yakım yapması lazım. Arzdan mesela büyük yakımlar gelirse yükseliş gelebilir. Fakat ne açıklama geliyor ne bununla ilgili bir haber geliyor. İnsanlar kendi başlarına bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ee, bu şey, bu sebeple tabii ki yükselişte, e, şu an için zor gözüküyor arkadaşlar. En azından büyük miktarlar. Şu anda büyük yükselişler zor gözüküyor.
Olası bir iyi haber, iyi bir e, yakım haberi gelmediği sürece. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Yine sizlerin karşısına bir hediye videosuyla çıkacağız. Bundan sonra her videomuzda eksiksiz her videomuzda beş dolar değerinde N F T dağıtacağız arkadaşlar. Bunu kazanmak için e, çok bir şey yazmanıza gerek yok. Videoyu sonuna kadar izleyip e, like atıp bir de yoruma bu videoyu sonuna kadar izlediğinizi belirtirseniz e, buna siz de e, biz de karşılık olaraktan bu N F T'lerden hediye etmeyi düşünüyoruz. Şimdi bu N F T'leri nasıl alırız diye e, soru işareti olursa kafanıza, bildiğiniz gibi en popüler platform olan OpenSea'de N F T'miz. E, MetaMask'imizi buraya bağlayacağız. E, MetaMask'imizi bağladıktan sonra e, bize bir kod gelecek arkadaşlar. E, hemen sizlere o, o sayfayı da göstereyim. Bekleteceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi e, ben kendi hesabımdan geldim. MetaMask, buna basacağız. E, sizde eğer ki bunlar yoksa, yoğun bir istek gelirse bunun da videosunu sizler için çekeceğim arkadaşlar. MetaMask'imizi bağladıktan sonra MetaMask'imizi bağladıktan sonra arkadaşlar e, bu N F T'lerden inşallah birinize e, hediye edeceğiz. İnşallah e, böyle bir e, isteğimiz var arkadaşlar. Bu N F T'den her videoda bir kişiye hediye edeceğiz. Bu N F T'leri de sizlere şu şekilde atacağız. MetaMask'inize geleceksiniz, kurduğunuz MetaMask. Buradaki kodu, şuradaki kodu kopyalayıp videonun altına yazarsanız sizlere bu N F T'lerden hediye edeceğiz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir proje. Arkadaşımız bizde editör olarak e, yardımcı olmak için bizlere ve sizlere ve hediye vermek için böyle bir iş e, yaptık arkadaşlar. N F T'miz bu şekilde. E, her videoda sizlere e, bu N F T'yi vereceğiz arkadaşlar. Umarım e, sizlerin de işini görür diyorum. Ve şimdi e, böyle gösterdikten sonra sizlere videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Bu açıklama videosu her videoda olacaktır. E, sonraki videolarda burayı izlemek istemeyen arkadaşlar geçebilir. Destek olmak isteyen arkadaşlar burayı izlerse bizleri sevindirir arkadaşlar. Videoya geçiyoruz.